Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olur hepinize. Bu arada kanalıma abone olan arkadaşlarıma <laughs> çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ee, gerçekten e, yani insanın emeğini karşılığını alması çok güzel. Gönlünüze sağlık. Bütün kalbimle söylüyorum bunu. Ee, evet, Aslan burçları için kapattım. Aslan ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlar, bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor. İnşallah güzel bir hafta olur hepiniz için. Bu düşmesi gerekiyordu. Tam böyle şeyde fincanım, evet. Sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Ee, umarım öyle olur. Ee, gerçekten böyle zorlandığınız konularda artık böyle rahatlama zamanınız geldi. Ee, bir de e, aslanlar için şunu söyleyebilirim. Sanki böyle e, insanların e, gerçek yüzünü görmeye başlamış başladınız ve bundan sonra daha da iyi göreceksiniz. Bir takım insanları böyle hayatınızdan eliyorsunuz. Yani o kadar fedakarlık yaptım, E, karşılığını göremediğim dediğiniz insanlar var. E, bu, bu ve bunları gerçekten böyle yavaş yavaş, yani elemek şöyle olabilir. Hani hadi küstüm, görüşmüyorum falan değil. Böyle soğuyacaksınız. Hani böyle soğur ya insan. Soğuyorsunuz, sonra bir aramamaya, bir sormamaya falan başlıyor, başlıyorsunuz ya da başlayacaksınız. Hatta diyebilirler ki "Aa, sen niye hiç beni aramıyorsun" falan diyenler olabilir. Bazılarıyla da gerçekten böyle birebir birazcık böyle atışmalarınız olabilir. İşte böyle saçma sapan bir şeyden ama e, insanların artık böyle e, içlerinin boşaldığını hissedebilirsiniz. Bakın bunlar çok eski arkadaşlıklarınız olabilir, çok eski dostluklarınız olabilir veya işte değiştiğini farkına varabilirsiniz. Yakın çevrenizde bile böyle bir eleme var hayatınızda. Ee, yani kendinize döneceksiniz daha çok, işinize yöneleceksiniz belki ya da işte neyse bu hayatınızda uğraştığınız konular, ona döneceksiniz. Yani belki çok çevre, e, sosyal biriydiniz, arkadaş arkadaştınız. Evinize bu sefer vakit ayıracaksınız. İşte dışarıdan fayda yokmuş, aile önemliymiş deyip ailenize döneceksiniz. Böyle bir durum olabilir. Bazı aslan burçları için de e, tabii ki e, bayanlardan bahsediyorum ya da işte erkek olsa da bir aslan burcunun yakın çevresinden bir kadının olabilir. Bu kadın hastalıkları ile ilgili e, bir durum var. E, böyle bir şey gündeme gelebilir veya işte evliyseniz e, eşiniz hamileyse, e, işte değilse de hamile olayı olabilir ya da hamileyse de birazcık bununla ilgili bir şeyler atlatabilir, e, bir zorlanabilir ya da işte Böyle bir durum olabilir. Hani kötü değil ama hani uğraştırır ya bazı şeyler. Biraz uğraştıracak bir konu var ortada. Ee, sanki böyle sahile olan bir yere gidiyorsunuz ya da böyle bir yerde mi yaşıyorsunuz bilmiyorum. Sanki böyle kıyı, böyle sahil olan bir yer. Ee, kısa süreli bir oraya gitmek de olabilir. Böyle bir yere yerleşmeyi istemek olabilir. Burada yaşıyor da olabilirsiniz ama bu burası sanki böyle sizi rahatlatan bir yer olacak veya işte değişiklik yaparsanız hayatınızda burası size iyi gelecek. Ee, seksen beş rakamı gördüm. Bu seksen beş nedir acaba? Para mı geliyor acaba seksen beşli bir şey? seksen beş bol sıfırlı olsun. <laughs> Belki de para mı çıktı elinizden acaba ya? Ya da işte borcunuz vardı, of ödedim rahatladım falan diyeceğiniz. Güzel temiz çıkmış, o yüzden dedim. Hani rahatlarsınız ya, sıkılmışsınızdır. Öf ödedim bitti rahatlaması. Ya da gelecek seksen beşli bir miktar olabilir bu. seksen beş nokta sıfır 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 sonsuz. <laughs> Böyle bir şey mi acaba? Kısmet var ya, güzel. Ha, hayatınıza güzellikler, yani hayatınıza değişimler başlıyor. Yani e, bakın bazılarınız e, farklı kültürden, bekarlar için söylüyorum ya da ikinci evlilik bile olabilir bu. Farklı kültürden biriyle evlenmek, evlenme, iyi evlenme teklifi ya da evlenme teklifi siz de edebilirsiniz, o da edebilir. Yani kadın erkek, o yüzden söyleyemedim. Ya da işte gittiğiniz bir yerde farklı kültürden biriyle tanışıp evlenme olabilir. Atıyorum yurt dışına bir yere gittiniz, işte siz Türksünüz, o yabancı, tanışır evlenirsiniz ya da orada yaşayan biridir, o da Türktür, bilmiyorum ama farklı bir kültürle alakası var ve sanki öyle e, sizle bir e, orada bulu siz yani siz ya da o kişi orada bulunuyor. Bir yol gitmiş ya orada bulunmuş ya da siz gitmişsiniz. Yani bulunduğunuz çevre gibi değil, farklılık var. Veya işte tanıştığınız biriyle böyle bir yere gidebilirsiniz. Ee, sanki biraz bu yurt dışı gibi geldi. Hayatınıza güzel dönüşümler var. Ya siz var ya bir sürü böyle hani e, köklü, devamlı yaptığınız iş, devamlı olan şeylerden artık böyle tamamen sıyrılıp şimdi çok farklı, yani ruhsal olarak da farklılaşıyorsunuz. E, görüş olarak da, hayat görüşü olarak da böyle hayatınıza ve e, kısmetlerinizle daha çok açılacak. Gerçekten şimdiye kadar işte Olmuyor, şöyle oluyor, böyle oluyor diyen arkadaşlar varsa sanki böyle hayatında bir değişim, yani e, sosyal statü, statü olarak da değişim olabilir, çevresel değişim de olabilir. Büyük bir değişim olacak hayatınızda. Gerçekten e, bu diyorum ya, bir yurt dışıyla bağlantılı bir durum da olabilir. Evlenip gitmek de olabilir. Oraya gidip orada biriyle tanışmak ya da ne bileyim e, orada iş yapmak bile olabilir. Farklı bir yer çıkmış sanki kültür olarak. Kafa yapısı olarak çok değişeceksiniz. Hapşıracağım galiba. <coughs> Önemli. Kafa yapısı olarak da çok değişiyorsunuz. Ee, yani böyle nasıl söyleyeyim, bir sürü hayat görüşünüz değişecek bence. Kendi kıymetinizi bilmiyorsanız kendi kıymetinizi bilmeye de başlayacaksınız. Çünkü gerçekten hiçbir zaman böyle e, iyilik yaptığınız ya da böyle e, alttan aldığınız kişiler şimdi e, hiç öyle olmadıklarını anlayacaksınız şimdi. Özel yerler çıkmış size. Dediğim gibi bu gezmek olabilir, yaşamak olabilir, işle ilgili olabilir. Böyle özel, farklı yer. İşte bu Türkiye'de yaşıyorsunuz, farklı bir yer. İşte ne bileyim ya da e, Türkiye içinde bile olabilir. Başka bir yerden başka bir şehire gitmek, orada yaşamak, orada e, belki hayatınızı devam ettirip orada bir iş de olabilir. Farklı bir yer var. Ya size ne var biliyor musunuz? Böyle hani e, kök e, bir çiçeği ya da bir şeyi kökünden çıkarıp alırsınız, başka saksıya <laughs> dikersiniz ya. Örnek sadece. Sanki böyle çok büyük değişimler var hayatınızda. Hayırlı değişimler, yani güzel olarak görüyorum ben bunu. Evet, bazı kişileri de böyle arkada bırakarak bırakarak isteyerek gidebilirsiniz ama ay çok güzel yüzlü bir bayan çıkmış. Siz aslan kadın olarak böyle olabilirsiniz. Havanız yeter zaten. Ya da işte aslan erkeğisiniz de böyle bir kadından çok güzel bir destek alacaksınız. Ya iyi biri, temiz birisi, iyi niyetli birisi, belki böyle biri hayatınıza gelecek. Böyle yüzü de yuvarlak, böyle çok böyle ağzı burnu güzel olan birisi. Ee, sanki belki de bekarsanız böyle bir kadın hayatınıza girecek aslan erkeğinin. Ee, ya da eşiniz böyle ya da arkadaşınız böyle. Ya da siz aslan burcu kadın olarak güzel bir haber alıyorsunuz.
Bakın as, yani genel anlamda değişiklik var. Sadece şey değil. Ee, bu aslan kadını ya da erkeği işte sadece o sadece o değil. Bütün aslan burçları için sanki değişim, dönüşüm, artık başkalaşma, bekarsanız, müzmin bekarsanız evlilik, e, böyle farklı bir şey ama böyle sanki böyle ani bir evlilik, farklı kültürden biriyle evlilik. Yani e, bayağı bir etrafınızdaki insanları şaşırtacağınız durumlar var sevgili aslanlar. Dönüşüm zamanı sizin için. A harfli birisi sizde de olabilir bu. Ee, uzun bir yola niyetleniyorsunuz ya da A harfli birisi uzun bir yoldan size geliyor olabilir veya siz gidiyorsunuz. Böyle bir yol, birisi o yolda ve burada bir A harfi çıkmış ama tertemiz. Belki uzun yoldan beklediğiniz, sevdiğiniz kişi dönecek olabilir. Yolunu gözlediğiniz biri olabilir veya biri sizin yolunuzu gözlüyor. Böyle tatlı. Bakın falınızda böyle o kadar böyle güzel şeyler hissettim ki. Yani işte hep bir şeylerden kurtulma, arınma, işte ne bileyim borçtan kurtulma, o bu. Yani bir bırakma ama böyle gerçekten sizin hayrınıza olmayan şeyleri bırakıyorsunuz. Biraz üzülüyor olabilirsiniz ya da alışmışsınızdır belki ama sizin hayrınıza olmayan şeyleri, bu kadersel bir şey. Yani Allah herhalde böyle size size hayrı olmayan ya da işte size nankörlük yapan insanları hayatınıza tutmuyor, tutmuyor. Yani bunu görmenizi sağlıyor. Böyle düşünün. Her şey inşallah gönlünüzce olsun. Ya o güzel enerjiniz hiçbir zaman e, sönmesin. E, inşallah ne dileğiniz varsa gerçekleşsin. Görüşmek üzere haftaya. Hoşça kalın.